Merhaba arkadaşlar, Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir turşu yapacağım. Marulu hiç böyle denediniz mi? Marul turşusu yapacağım. on yaprak kadar marulu yıkadım. Yarım bardak sirke, bir çorba kaşığı kaya tuzu, beş altı diş sarımsak, bir havuç, iki tane kapya biber, bir salatalık, yüz iki yüz gram kadar da beyaz lahana, bir bağ da maydanozum var. Şimdi bunları küçük küçük doğrayacağım, hazırlayacağım. Aşama aşama devam edeceğiz. Arkadaşlar malzemelerimizi küçük küçük doğradım. Hepsini. Sirkemizin birazını döküyorum. Bir kaşık tuzumun da yarısını döktüm. Karıştırıp ağzını kapatıp bir saat yumuşaması için bekleteceğim. Bu arada marullarımı kestim, hazırladım. Tepelerini buradan beri sert yerlerini kestim. Büyük olan yapraklarını da böyle ikiye ayırdım. Şimdi üzerine bunların sıcak su dökeceğim yumuşaması için. Bismillah. Harika bir lezzet oluyor. Yeşilliği gitmesin diye soğuk suyun içine atalım. Bu arada yıkadığım maydanozların bağlayacağım. Yumuşaması lazım. Maydanozlarım da yumuşasın. Malzemeler içine koyup dolma sarar gibi bağlayacağım.
Arkadaşlar, malzemelerimiz sulandı. Bayağı yumuşadı. Şimdi beyaz lahana sarması gibi saracağız. Maydanozun kökleriyle yumuşadı, bağlayacağız. Arkadaşlar, marul turşumuz hazır. Bildiğimiz lahana sarması gibi sardım. Maydanozun sapıyla da bağladım. Biraz sarımsak attım şimdi kavanoza. Sırasıyla dolduracağım. Sırasıyla doldurdum turşumuzu. Kalanları arasına üzerine sarımsaklarımı da ektim. Kaya tuzunu, kalan kaya tuzunu bir çorba kaşığıydı. Birazını içine koydum. Birazını şimdi üzerine koydum. Kalan sirkemizi ilave ediyorum. Malzemelerimizin içinde kalan su, sirkeli suyu ilave ettim. Maydanoz saplarından kalan yeşillikleri de ilave ediyorum. iki dilim limon. Üzerine içme suyu. Musluktan olursa erime yapar. Kaynamış, soğumuş veya hazır su koyabilirsiniz. Şimdi ağzını iyice kapatıp buzdolabına koyacağım. on gün sonra yemeğe hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Bu kalanları da ziyan etmeyeceğim. Salatalarda kullanacağım.